Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Minecraft Hunger Games şans blokları <laughs> oynuyoruz ve yanımda Sarp Atilla var. Sarp'cım hoş geldin.
Uy mu?
O nasıl bir hoş? <laughs>
<laughs> Abi ortaya gidiyorum. üç, iki, bir. Yardım, yardım, yardım.
Abi takla başlasın. Evet arkadaşlar, çok deli olaylara gireceğiz. Hop, aldım bunu, kaçıyorum abi.
Niye ben alamadım? Niye ben alamadım? Niye ben abi arkamdasın değil mi?
Abi. Abi ben kaçıyorum. Gel gel gel. Nereye gidiyorsun ya?
Tamam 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 tamam.
Ya nereye gidiyorsun Sarp ya?
Bu nasıl bir harita ya? Bu nasıl bir harita ya?
Abi.
Kurbağa mıyız lan biz?
Oğlum niş.
Üst... Aa şurada Lucky Block gördüm. Arkamda mısın?
Evet abi, devam.
Buradan yardıralım abi.
Aynen. Arkadaşlar, Lucky Block Hunger Games efsanesine bir,
Balta var. Arkamdakileri öldürmem lazım mı acaba?
bir tane arkamızda kim var abi? Oha! Ordu geliyor. Bu ne oğlum?
Ne yap? Ne yapacağız o orduyu?
Abi onları bir şekil yapacağız çünkü yani biz ikimiz kapışacağız. Her an kundum yiyebiliriz. Aynı zamanda çok kolay da olmasın. Yani beş on adam kapışmayalım.
Aynen kesinlikle.
Zaten iki kişi kapışmakla bayağı kolay oluyor.
Sen şu tarafa gittin değil mi?
Hani yani noob olduğumuz için gerçi yine zor oluyor ama.
Kesinlikle aynen aynen.
<laughs>
<laughs> Aynen. Ya abi noob diyorsun, paso deathmatch'teyiz ha.
Paso seni kesiyorum. Niş.
Abi bırak ya. Onlar avanstı.
<laughs> Öyle mi canım?
Aynen.
Deathmatch'te görüşürüz o zaman.
Vay gene deathmatch'teyiz öyle mi?
Abi çok deli olaya gireceğiz Sarp.
Abi lan ne? Gel gel şöyle gidelim.
Ulan senin altında sıfır bounty yazıyor ya.
Evet.
Ben onu Bodrum diye okudum az önce. <laughs>
Abi gözünü seveyim. Aha burada Lucky Block var.
Abi sen Lucky Block'u al. Yalnız oğlum ben hiçbir şey görmüyorum ya. Ya bu ne ya? Ya bir daha oynamayacağım ya.
Bu niye? Bu niye?
<laughs> Bu ne ya? Harbiden hiçbir şey yok ya.
Sen ne tarafa gittin gözünü seveyim.
Sağdaki tepenin, yani senin sağındaki tepenin ardındayım. Ha görüyorum seni, sağına bakarsan görürsün.
Tamam.
Bu ne oğlum? Hiçbir şey yok. Şurada bir tane Lucky Block gördüm. Kartal gözlerimle.
Gel sana set vereyim gel. Gel Selim Bey amca al.
Hop. Vay hayırdır? Alıp çekilin şuradan.
Arkanda. Ben bunlara bir katliam yapayım mı?
Çekilin şuradan. Abi.
Yapayım mı?
Abi şimdi kundum yiyebiliriz. Bence bir şekil yapalım.
Takla geleceksin.
<laughs>
Takla gel. Takla gel. Tak.
Hop niş.
Hop. <laughs> Ulan artık bir buçuk iki senede video çekmekten <laughs> aynı tepkileri veriyoruz.
Abi dur. Aynen ya. Bir buçuk iki senedir be. Bak şimdi söyledin, duygulandım Sarp.
Aynen abi ama bak cidden hani böyle farklı bir şey oldu mu direkt tepki aynı. Hop ni.
Niş.
<laughs> Abi karşıda adam var.
<laughs> Gördüm de abi ben de hiçbir şey yok Sarp ya.
Tamam ben onu indireceğim.
Aa bir dakika. Crafting table bulursak abi demir kılıç yapabilirim.
Gel gel gel. Senin için indireceğim onu.
Ver gözü.
Buraya geldi.
Abi öldü. Çok güzel. Bana bir şeyler atabilir misin? Pantolon işimi görebilir.
Şu var. Onu görmez.
Abi.
Al abi bunu al.
Tamam.
Dostum kusura bakma dostum. Dostum dostum. Yapmak istemiyorum. Yap neyse tamam kaçtı hadi bırak gel.
<laughs> Oğlum ne iş? Oo, altın kılıç.
Aa tüm lucky bloklar yenilendi. O zaman geriye doğru gidelim.
Aynen. Tamam, geriye doğru gidelim kardeşim. Taklaya gideceksin. Oğlum şşt, taklaya gideceksin. Taklaya gideceksin.
Ona ya abi ya bunu yaparken üzülüyoruz ama dediğimiz gibi zaten iki kişi avantajlıyız.
Aynen.
Bir de üç dört kişi olunca çok daha şey kolay oluyor.
Aynen. Kolay oluyor arkadaşlar.
O yüzden çok bir hani oyunun çok şeyini bozmamak için.
O da sıkıntı. Aynen öyle.
Aa adam vuruyor bana.
Dur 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 dur. Geliyorum geliyorum.
Kaçıyorum, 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 kaçıyorum.
Geliyorum. Nerede o?
Çok canım az, canım az.
Gördüm gördüm gördüm. Sarp bana mı girecek o? Dur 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 dur. Kaç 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 kaç.
Kaçıyorum, kaçıyorum, canım az.
Kaç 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 kaç. Kaç. Gel buraya gel buraya. Oğlum şşt, Sarp'a dalarsan bak oğlum burası dolapdere.
Abi yapıştı bana.
Alacaksın burayı. Dur indireceğim onu ya.
Arkadan daldı bana. Onun setini al. Zırhı güzel.
Abi setini alacağım da.
Yapıştır, yapıştır, yapıştır.
Dur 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 dur. Oğlum sen Sarp'a şekil yaparsın ha.
Ulan be.
Sarp'a şekil. Oo bir dakika, hızmış bu. Tamam bittin oğlum sen. Bittin sen. Bittin sen. Alacaksın burayı oğlum. Alacaksın burayı çabuk. Çabuk. Oğlum. Ya nasıl bir hız şeyi bu ya?
Yetiş, yetiş, yetiş abi. Geliyorum ben de.
Abi öldüreceğim onu, öldüreceğim öldüreceğim. Hop aldın mı boruyu?
Orada da adam var, geldi.
Nerede?
Gel buraya, gel buraya. Gel. Abi gel bunu da kovalayalım çabuk.
<laughs> Abi kovala. Kovala Sarp. Sarp bir şey yok.
Abi yapıştır. Onun pantolonu.
Oğlum çok deli kritik atarım. Çok deli kritik atarım. Gel buraya. Gel buraya oğlum. Gel buraya. Ya abi tam zamanında bitti ya. Bari şunu alsaydık.
Onu alırız alırız. Yapıştır sen abi.
Aynen. Abi tek vurumluk canı kaldı onun bence.
Bence de, bence de, bence de.
Çünkü seti yok. Hiçbir şey yok. Gel buraya.
Yapıştır abi.
Oğlum keseceğim oğlum seni. Keseceğim seni. Taklaya geleceksin oğlum. Taklaya geleceksin.
<laughs>
Hop. Yalnız bu fragman sesi gibi oldu ha. Taklaya geleceksin.
Değil mi?
<laughs> Sinemalarda.
<laughs> Abi hadi onu almamız lazım.
Ne bakıyorsun? Ha?
Ha?
Niye anonim oluyorsun? Oğlum bak. Bu kamerayı var yüz bin defa <laughs> şey Tunç onu çok güzel yapıyor ya, sansürlü.
Aynen. Abi. Hadi.
Lan oğlum.
Hadi alırsın onu.
Çabuk. Ya amma çok uğraştırdın. Öleceğim be oğlum.
Aynen öleceksin ya.
Ya öleceksin be oğlum.
Kaçma işte ya.
Kaçma işte. Lan Allah cezanı vermesin. Çabuk. Çabuk. Çabuk.
Ben de koşuyorum abi.
Peşini bırakmayacağım oğlum senin. Peşini bırakmayacağım. Sana var ya dört yüz dört takla yapıştırıcıları gibi yapıştım. Sarp ön, önünü keselim.
Uf ben de yapıştım.
Gel buraya. Gel buraya.
Bırakmayacağız ki seni.
Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Abi kaçamayacaksın. Kaçamayacaksın. Ben girdim abi. Onun hattındayım şu an.
Tamam.
Çabuk Sarp. Gel abi. Gel abi.
Geldim.
Oğlum yorulacaksın. Yorulacaksın.
Aynen, aynen.
Ya abi biri var lan karşıda.
Boşuna o, onu alalım.
Karşıda. İyi sen mi kapışacaksın?
Onu al abi.
Tamam sen kapışacaksan alalım abi. <laughs> Aa. <laughs> Lan oğlum bu herif de öyle bana girdi. Öldürdük değil mi?
Öldü değil mi o? Aa ölmedi.
Aynen. Nasıl ölmedi ya?
O herif ölmedi.
Tamam sen onun peşine git abi.
Tamam ben onun peşine gidiyorum.
Tamam ben de bunun peşindeyim zaten. Git abi git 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 öldür onu.
Aa öldürdüm.
Tamam çok güzel. Al abi onu. Ya gelsene oğlum.
Sen nerelerdesin abi?
Abi senin sağındaki yerden gittik. Tam karşından. Yani adamı öldürdün ya.
Evet.
Sağından yol uzanıyor değil mi?
Aynen.
Abi o yola bak direkt karşıya geç.
Tamam. Tamam.
Yani yolun sağına.
Tamam. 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 Tamam.
Ve dimdirek gel abi ileriye doğru. Sağındaki ormanlık alan var ya abi oraya geç.
Aynen. Aynen. Gireceğim abi.
Oğlum çabuk. Çabuk.
O, o ormandan kaçıyorsunuz yani ha.
Ya abi efsane bir takip oldu yalnız bu ha.
Evet de ya boşuna mı uğraştık adamla ya? Zaten bir altı da yok.
Abi boş ver olmasın. Belki deathmatch'e kadar bir şeyler bulabilirse. Gel oğlum buraya tamam. Ona vurdun ya en büyük hatayı yaptın şu an. Tamam. Gel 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 gel. Gel oğlum. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya oğlum.
Yapıştır.
Gel buraya bir dakika. Şunu yiyeyim ben ya. Oğlum canım yükselecek. Bir dakika dur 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 dur. Sarp sen neredesin? Geliyor musun?
Abi ben kaybettim sizi.
Sen bizi kaybettin. O da güzelmiş. Oha ne yapıyorsun lan? Lan oğlum ne yapıyorsun? Ya Allah aşkına. Aa biri var.
Abi neredesin acaba?
Lan oğlum. Ya başlayacağım lagın ama ha.
Evet lag da var biraz ha. Lan seni bulmam lazım.
Ben de bunu elemanı indirmem lazım Sarp. Oğlum gel buraya. Ee, şimdi nereye kaçacaksın? Ha? Ya Allah aşkına burada da ara sokak mı olur ya?
Full elmas set adam var. Beni kovalıyor.
Tamam gelsin abi gelsin.
Nasıl gelsin?
Sen ka- <laughs> kaç kaç kaç.
İkimiz, ol İkimiz olsak zor alırız onu şu an.
Ciddi misin? Oha.
Aynen abi full elmas herif.
Abi vurdum. Vurdum elemana. Ya Allah aşkına bir tane elemanın peşinde koşturuyorum ya. Oğlum var ya harbi kafayı taktım sana. Ne yapıyor lan bu?
Abi bizim buluşmamız şu an çok önemli.
<laughs> Adam adam bana şey atıyor abi. Parducci.
Abi buluşmamız lazım abi.
Ciddi misin? yedi kişi kaldı zaten.
Evet. Abi ama o adam full elmas set. İkimiz de alır teke tek diyor. Hayat e,
E sen e, dalma abi elemana.
dalmadım da e, buluşamazsak bitirecek bizi.
Aynen. Dur oğlum.
Kurtulamayız.
Ha şey deathmatch'e kalmayalım mı diyorsun?
Hayır yani bizim buluşalım ki o adamı indirelim. Kalmasın herif deathmatch'e ve setini alalım.
Tamam ben yoldayım abi.
İşte ben de yoldayım da çok uzaklaştık. Nasıl buluşacağız?
Hiç bilmiyorum Sarp. Ne yapıyor?
Ortayı bulabilir misin?
Ne yapıyor lan, bir dakika dur. Eleman duruyor. Ya Allah aşkına hiç mi gitmiyor? Tamam gel. Gel oğlum, gel oğlum, kaçma gel. Ya iğrenç bir yer burası ya. Sarp ortada buluşacağız abi. Yapacak bir şey yok.
Tamam.
Dur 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 dur. Oğlum kaçma. Gel buraya. Tamam. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin. Taklaya geleceksin oğlum, gel buraya. Kaçma sakın. Kaçma sakın. Kaçma sakın. Kaçma sakın. Abi nihayet aldım elemanı ya. Öyle kafa eğme falan yok oğlum. Sabahtan beri peşindeyim senin ya. Abi full setim ha şu an.
Şu an ben de bir adamı kunduma getireceğim.
Tamam abi hadi bakalım. Evet arkadaşlar. Yani bayağı bir koşturduk değil mi ya? Eleman son anda takım olmak istedi ama. Aa Sarp.
Bir adamı alacağım.
Ortada mısın?
Yok yok yok. Abi ya ulan başka bir adam geldi gelmesi almıştım ya.
Ciddi misin Sarp?
Of alacağım gene de alacağım gene de alacağım.
Dur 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 dur. Şu demirden ben bir şey yapayım ya. Tamam. Abicim okey, şunu bir alır mısın? Tamam süper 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 Sarp.
Abi ya, ya öleceğim ya da alacağım.
Sarp ben ortadayım abi. Abi ölme sakın. Deathmatch'e kalalım. Sarp.
Aldım ben yarım kalple be.
İşte bu be. İşte bu Sarp.
Yarım kalple. Yarım kalp. Yarım kalp. Yarım.
Adamsın Sarp. Neredesin kardeşim? Ben ortadayım.
Abi yarım kalp ne?
Yarım kalp. Hop. Niş. Oğlum bir dakika dur. Rejenerasyon. Tamam bunu da alalım abi. Güzel. Okey. Şöyle şunu alırsam altı tane de okumuz var. Taklitçiler süper gidiyoruz. Hadi bakalım.
Abi cidden neredesin bakayım?
Abi ben ortadayım. Yani öyle söyleyeyim.
Adamı yarım kalple aldım abi.
Yarım kalp nasıl aldın oğlum ya?
Abi vallahi adamın seti iyiydi. Şu an benim setim güçlü.
Ulan ben de var ya bir bölüm boyunca adamın peşinden koşturdum ha. Aha.
Şu an setim iyi.
Cherry cherry lady. Ni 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 ni. Ni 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 ni. Abi. Dur dur dur. Aa Sarp. <laughs> Önüme çıktın. Hadi devam.
Abi bu adamı alalım.
Devam.
Bu adamı alalım.
Tamam. Peşindeyim abi. Peşindeyim, hemen arkandayım.
Busla beni.
Seni busluyorum. Busluyorum Sarp. Busluyorum.
Yetişemeyeceğim.
Busluyorum.
Yetişemeyeceğim. Tamam normal kovalayalım dur.
Tamam. Ya ok atayım diyeceğim de canın gidecek. Tamam. Yapıştır abi.
Şansı yok.
İşte bu be.
Taklaya geldi.
Taklaya geldi.
Senin setin iyi abi. Bayağı iyi.
<clears throat> Aynen.
Var mı elmasın, iron'ın falan? Kılıç yapayım ortada.
Bir tane bir tane elmas var.
Bir tane elmas var.
Hmm, aynen.
O zaman bir tane daha bulursak iyidir. Bende çubuk var çünkü.
Aynen. Ya şu şeyleri bir atacağım ya. Sarp, etrafımızı kontrol edelim abi.
Ben de gerek.
Üç tane altın var. Hmm, şunu atalım, bunu atalım. Ya bunları göm gitsin. Zaten bulan adam bulmuştur ya.
Ya aynen ya. Bulamadıysa da zaten kundum.
Bulamadıysa zaten kundum. Orası kesin de Sarp.
Abi altın elmam da var.
Tamam, okey.
Bakın güzel bir kapışma yapabilirim. Şu an iyi oynarsam ne bileyim şeyim var. T N T'm var. Altın elmam var. Oltam var. Abi dört kişi.
Çok iyi.
Oh be, buluştuk.
ikiye iki.
Buluştuk.
Aynen be. Ulan yalnız bu bölümde var ya, çok tek tabanca takıldık ha.
Aynen de abi yarım kalple elmas adamı aldım. Sonra diğer adam gerçi güçlü değildi de, değildi de o herif çok iyiydi ya.
Vay be. Hadi bakalım.
Ya kapıştı herif altın elma falan yedi ya.
Hadi bakalım taklitçiler. Dört kişiye. Yani ikiye iki bir kapışma olacak.
Aynen.
Evet Sarp. Ne iş oğlum, biz bu oyunda niye hep böyle birinci <laughs> oluyoruz lan?
Hı. Aynen abi bilmiyorum ki.
Ha, birinciliğe gidiyoruz yani.
Aynen. Hadi bir adam daha yakalayalım. Sonra deathmatch başlasın.
Aynen yani birin, birinci, <laughs> bir, birinciliğimizi garantileyelim en azından.
Aynen. Kesinlikle.
Neye geleceksin? Neye geldim? <laughs> Tunç yapıyor ya lan.
Ee.
<laughs> Ulan ya. Arkadaşlar.
Nerede acaba herifler?
Herifler. Hop. Niş.
Hmm.
<laughs> Abi. Neyse ihtiyacımız yok ya. Demir pantolon falan.
O zıplama özelliği ne iş?
Oo ciddi mi? Abi o çok güzel işe yarıyor ya.
Aynen.
Böyle tepeden tepeden bam bam bam.
E, kritik abi.
Aynen direkt kritik alıyorsun onda ya. Gayet iyi abi. Hiç fena değil. Evet. Ne kadar kaldı abi şeye? Deathmatch'e.
Abi de bir kişi ölmeden deathmatch başlamıyor işte, öyle bir sıkıntı var.
Hmm, onu arayacağız ve bulacağız o zaman Sarp.
Evet de böyle şuradaki ben şeyleri alayım. Ayakkabım varken girdim.
Hadi bakalım. Hop.
Senin bir şey, eksiğin yok değil mi? Yok. Aynen.
Evet, şunu yiyelim abi. Pastayı gömelim.
Yapıştır. Abi hadi bir adamı bulmamız lazım.
Abi benim hemen hemen full set gibi bir şeyim ben ya. Bir ayaklar demir yani.
Benim de bir ayaklar demir.
Oo aynıyız o zaman desene.
Aynen. E bende taş kılıç var. Sende iron var. Elmas kılıcımız yok. Aha at.
altmış. Aa, daha kolay bulabilirsin Sarp. Sen bir mekan tarama olayına girsene.
Tamam aynen. Kaybetmeyelim ama birbirimize.
Tamam. Sen git, ben arkadan bu yoldan geliyorum abi.
Sallama na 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 la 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 la.
<laughs>
<laughs> Opera veriyorum burada.
Aynen. La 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 la.
La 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 salami la i la ni. <laughs> La.
Abi neredesin bakayım?
Abi gene kaybettik birbirimizi değil mi?
Aynen.
Evet, ben operaya da aldım abi. Bu
Yolu takip ettin. Nereye gittin?
yüreğimin götürdüğü yere gittim.
Vallahi ama.
Aynen.
Aa, deathmatch starting one minute.
A- Aynen abi. Üç kişi, üç kişi, üç kişi şekil. Belli bir dakikası var kardeşim. O dakikadan sonra.
E, iyi o zaman. Bir dakika boyunca ölmediğimiz... Aha buldum seni.
Aynen.
Ben de yüreğimin getirdiği yere geldim. Şimdi abi o zaman ne büyüsü yapalım biliyor musun?
Hoppa.
Galibiyet büyüsü, at feda edelim.
Hadi bakalım. Hatta bir tane de taklacı.
Hadi abi büyüyü yapıyorum, sonra Ulga'da meyve yapacağız.
Aynen.
Tık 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 tık.
Tek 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 tek.
Tamam.
<laughs> Abi gel bakalım aşağı.
Abi büyü.
Gel bakalım aşağı. Gel bakalım aşağı.
Ya otuz saniye.
Evet arkadaşlar, birincilik büyüsü yapıyoruz. üç, iki, bir takla.
Dur dur.
Uga da mera, uga da mera, uga da mera, uga da mera. Ç ç no ç ç iya, ç ç no ç ç iya, ç ç no ç ç iya. Evet arkadaşlar, birinciyiz.
Hayır.
Hadi bakalım. Bergezi.
Abi adamlarda elmas kılıç yok. Bir tanesinin seti full abi. Şu an bana ok çekti. Senin karşıdaki adama beraber dalalım.
Tamam, okey.
Gel abi yakınlaşalım.
Evet. Lan oğlum lagına başlatma şimdi. Evet.
Abi aynı adama mı dalıyoruz?
Aynen aynen, dal abi ona.
Buna mı dalalım?
Aynen.
T N T koyacak.
Tamam okey, koysun koysun. İstediğini yapsın. Abi aldık.
Tamam diğeri nerede?
Sarp burada.
Tamam beraber dalalım.
Oha. Lan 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 bir dakika dur dur dur.
Gel abi, gel abi, oltayı bırak, gel gel normal dalacağız.
Tamam tamam.
Hop.
Tamam. Lan çekil. Çekil.
Oo bana çok vuruyor abi, oku bırak, oku bırak. Beraber dalmamız lazım.
Aa, oha. Lan çabuk. Çabuk. Şey dışına çıktım. Tamam tamam abi.
Al- alacak beni, elmas seti var.
Abi öldüreceğim. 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 Güzel kapışıyor. Güzel kapışıyor. Sevdim sevdim sevdim. Abi vur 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 vur. Abi yapıştır.
Yapıştır.
Yapıştır tamam, benim canım full abi. Full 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 yapıştır.
Benim de var.
Ya oğlum.
Yapıştır. Yapıştır.
Yapıştır. Yapıştır.
Kaçacaksın oğlum.
Kaç. <laughs> Abi vur vur.
Kaçacaksın oğlum. Kaçacaksın oğlum.
İstediği kadar kaçsın. Abi. Abi vur. Ya oğlum canı yükselmesin. Canı yükselmesin. Canı yükselmesin. Canı yükselmesin. Canı yükselmesin Sarp. Evet. Tamam çok güzel.
Tamam tamam ölür o orada.
Tamam ölecek o. Ölecek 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 ölecek.
Abi sen ölme, sen ölme.
Tamam.
Ölecek o.
Tamam bir dakika. Oha. Öküz gibi geliyor. Dur.
Abi dikkat et T N T'ye.
Lan lan T N T.
Abi çabuk.
Adama bir daha attım. Hadi.
Tamam.
Lan ölsene oğlum.
Oğlum kaç defa vuracağız lan? Dur önüne geçeceğim. Önüne geçeceğim Sarp. Oha ya.
Abi alacak beni, alacak.
Tamam dur dur alamayacak ha.
Abi ölmüyor herif.
Kaç kere vuracağız abi sana biz ya?
Full elmas herif.
Oğlum kaç kere vuracağım sana ya? Ya Allah cezanı vermesin, yaktı bir de ya.
Oh be. Oh be.
Allah cezanı <laughs> vermesin, nasıl kapıştık lan?
Bu ne ya?
Ya Allah aşkına Sarp.
Ölümsüz bir herif ya.
Absorption tamam güzel.
Abi adamı dışarı attık. Dışarıda vurduk. T N T attım. Dev ama abi biz bendeki taş kılıç zaten vurmuyor o herife.
Ya abi nasıl bir olaymış bu ya?
Biliyor musun? Çünkü yani adamda şey var.
Ne var abi?
Böyle ee, şey yani full elmas var.
El, iki tane elma yedi zaten. İki tane de elma yedi.
Aynen.
Abi ne kadar uğraştık ya.
Bayağı gel
<laughs> Ama arkadaşlar yine Kundum King ve Takla King sona kalmayı başardı taklacılar.
abi. Aynen.
Tamam mıyız abi?
Abi ben bir yemek yiyeyim. Şöyle pasta.
Tamam. Şöyle bir pasta yiyelim.
Canım fullensin abi, sonra başlayalım.
Oh. Tamam okey. <laughs> Var mı burada bir şey? Demir şeyler. Ha bir dakika şu. Ee, rejenerasyon mu abi? Tamam okey. Şunu at bir. At oğlum.
Şöyle yemek yiyelim. Mo.
Şöyle bir yiyelim. Oh. Bu neymiş abi? Speed güzel. Sarp hazır mıyız kardeşim?
Son iki kalp, sonra başlıyoruz. Ok yok değil mi?
Tamam. Ok yok abi aynen.
İki kalbim daha dolduğu an sana üç iki bir diyeceğim, başlayacağız, tamam mı?
Tamam hadi bakalım.
Haydi bakalım.
Abi rejenerasyon tamam.
Abi üç, iki, bir, başla abi.
Evet abi.
Hadi.
Öyle mi canım? Öyle mi? Başladık mı? Der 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 der. Der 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 der. Der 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 der. Taklaya geleceksin Sarp. Taklaya geleceksin Sarp. Oha adama bak. Lan T N T atma. T N T atma. Gel buraya. Gel buraya. Bitireceğim Sarp seni. Sarp seni bitireceğim. Sarp seni bitireceğim oğlum. Bitireceğim. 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 Oha öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun Sarp. Öküz gibi vuruyorsun. Öküz gibi vuruyorsun lan. Öküz gibi vuruyorsun. Neredesin oğlum? Neredesin? Abi işte bu be.
Takla King ya.
Takla King. İşte bu.
Abi kaç, kaç kalbin kalmıştı?
Abi hiç bakmadım. Videoda bakacağım.
Ulan.
Hiç bakmadım.
Abi çok deli kapıştık bu sefer.
Abi çok deli olaya girdik arkadaşlar. Yine Takla King taklaya getirdi abi.
A a avanslarım artık tükendi ya.
<laughs> Yemişler oğlum öyle avansı mavansı.
Abi ya, ya, yalnız abi şaka maka abi tebrik ediyorum da yalnız harbi bu sefer daha bir keyifli kapıştık ha.
<laughs> Kesinlikle abi, bayağı uzun kapıştık.
İkimiz de çok durduk hani böyle şey olmadı. Tek taraflı olmadı.
Aynen.
Evet güzel abi.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Yakışır oldu yani. Taklacı kundumcuya yakışır bir mücadele oldu.
<laughs> Evet. Yine Takla King kundumcuyu taklaya getirdi arkadaşlar. <laughs> Bakalım bir sonraki bölüm neler yaşayacağız hep birlikte göreceğiz. Bu arada Sarp'ta da çok takla bir bölüm çekmiştik arkadaşlar. Hemen sağ üstteki karta tıklayarak o bölümü de izleyebilirsiniz. O da çok efsane olmuştu. Kesinlikle izlemenizi tavsiye ediyorum. Hatta Sarp'ın kanalına da abone olabilirsiniz. Birbirinden güzel videoları var arkadaşlar. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Benim gibi taklaya gelmeyin.
<laughs>